Merhabalar arkadaşlar, denge kampına devam ediyoruz. Üçüncü gün ikinci video ile karşınızdayım. Çözünürlükle çözünürlük çarpımı arasındaki ilişki soru tarzlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı sorularla devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Baryum sülfat katısının 800 mililitrelik doygun çözeltisinden aynı sıcaklıkta 400 mililitre su buharlaştırılırsa kaç miligram baryum sülfat katısı çöker? Arkadaşlar şöyle baryum sülfatın önce biz ne yapalım? Bir dengesini yazalım. Çözünürlüğünü bulalım arkadaşlar. Baryum artı 2, sülfat eksi 2. Çözünürlüğe X molar dedim. X, X, X. Baryum sülfat iyonları derişiminin X molar olarak kabul ettim. İyonlar derişimde X oldu. Katsayıları aynı olduğu için buradan KÇÇ eşittir arkadaşlar. X karedir. Yani o da 10 üzeri eksi 8'e eşit. KÇÇ'ye bakın vermiş burada. X buradan 10 üzeri eksi 4 molar çıktı. Çözünürlüğünü buldum arkadaşlar. Ne kadar çözünebileceğini. 800 mililitrelik bir çözelti var. Daha sonradan 400 mililitre su buharlaşsa ne olacaktır? Çökme meydana gelecektir arkadaşlar. Peki yani şöyle yapalım. Sonuçta 10 üzeri eksi 4 molar nedir? N bölü son durumda elimizde 400 mililitresi giderse 400 mililitre çözelti kalacak. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol ne oldu? Ne olacak arkadaşlar? Çözülmüş madde kalacak. Kalanı da çökecek. Yarısı zaten gidiyor. Yarısı çözülmüş, yarısı çökmüş olacak başlangıca göre. Bu çöken miktarda çözünen miktarda aynısı olacak. Çünkü dediğim gibi hacmin yarıya düşürmüş. O yüzden ne olacak? Çözünen kısmın yarısı çökmüş olacak. Hemen buradan bulalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol baryum sülfat miligram olarak soruyor. Şu anda mesela molünü biliyorum. Mol kütlesi 233. 233 ile çarptığım zaman gram olarak buldum. 10 üzeri 3 ile çarptığı zaman da miligram olarak buluyorum arkadaşlar. 233 ile 4'ü çarparsanız ne yapıyor? 466, 932. 932 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu da 9.32 miligram yapıyor cevabımız. O yüzden A şıkkı diyorum. Beşinci sorumuzda devam edelim. Diyor ki demir 3 hidroksit tuzunun doygun çözeltisinde OH iyonları derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olduğuna göre demir 3 hidroksit tuzunun KÇÇ'si nedir? Hemen iyonlaştırıyorum. Demir 3 hidroksit katısı iyonlaşma denklemi demir artı 3 artı 3 tane OH eksi 1 diye çözüne X molar dedim. X molar, hadi X demiyorum çünkü belli arkadaşlar. X'in karşı şöyle yazalım yine de. 3x nedir? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'e eşit. O zaman x 10 üzeri eksi 3. Çözünürlüğü de 10 üzeri eksi 3 molar diyebiliriz. Buradan arkadaşlar KÇÇ bağıntısını yazıyorum. Demir artı 3 iyonları derişimi 10 üzeri eksi 3 çarpı OH iyonları derişiminin kübü 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün kübü. Buradan da işlemi yaparsanız ne çıkar? 27 çarpı 10 üzeri eksi 12. Düzenlersek arkadaşlar 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 11 buluruz.
Peki geçtim 6. soruya. 3.12 miligram kalsiyum florür katısını tamamen çözebilmek için en az kaç mililitrelik çözelti hazırlamak gerekir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Çözünürlüğünden yine gidelim. Kalsiyum florür katısının iyonlaşma denklemini yazıyorum. Kalsiyum artı 2 artı 2 tane flor eksi 1. X molar, X molar, 2x molar dedim. KÇÇ kalsiyum iyonları derişimi çarpı florür iyonları derişiminin karesi, yani 2x'in karesi. Buradan ne oldu? 4x küp neye eşit? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşit. Şöyle götürsün birbirini. X buradan 10 üzeri eksi 4 molar çıktı. Çözünürlüğünü bulduk arkadaşlar. Molarite olarak bulduk. Şimdi miligram mililitrelik çözelti hazırlamak lazım. Tamam, o zaman şöyle yapalım. 3.12 miligram ne yaptık? Miligramı grama çevirmemiz lazım arkadaşlar. 3.12 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram oldu. Bölü mol kütlesi 78. Şöyle yapalım, bunu yukarıya düzenleyelim. 312 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 78. M bölü M molünü bulurum şu anda. 78'in kaç katı? 4 katı mı? 4 ile çarpsak evet yapıyor. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Molarite eşittir M bölü V yap. Biz molünü bulduk. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol. Hacmimiz ne olması lazım? Ve derişim ne belli? O da belli. 10 üzeri eksi 4. Buradan V eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 10 üzeri eksi 4'ten nedir? 0,4 litre çıktı arkadaşlar. Bizden litre olarak değil mililitre olarak istediği için 1000 ile çarpıyorum. 400 mililitre cevabımız C şıkkı oluyor. Geçiyoruz 7. sorumuza. Bakır 1 bromür katısının V litrelik doymuş çözeltisinde çözülmüş halde 64 miligram bakır vardır. Bakır 1 bromür çözeltisinin hacmi nedir diye sormuş. Tamam. 64 miligram 64 çarpı 10 üzeri eksi 3 gramdır. 1 molü de bakırın 64, 10 üzeri eksi 3 mol çözülmüş bakır var. Bakır 1 bromür katısının dengesini yazıyorum. Bakır artı 1, brom eksi 1. Şimdi şöyle 10 üzeri eksi 3 mol, 10 üzeri eksi 3 bölü V derişimi. Çünkü hacmi V almış. Bu da aynı şekilde arkadaşlar 10 üzeri eksi 3 bölü V olacak. Çünkü birebir gerçekleşiyor. Çözünürlüğü de 10 üzeri eksi 3 bölü V'dir. 10 üzeri eksi 3 V'nin karesi eşit olmalı KÇÇ arkadaşlar. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'e. Buradan her iki tarafın karekökünü alalım. 10 üzeri eksi 3 bölü V, şu işlemi devam ettiriyorum. Eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan V eşittir 10 üzeri eksi 3 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çıkacak. 10 üzeri eksi 4 yukarı 10 üzeri artı 4 diye çıkarsa 10 yapar yukarı. 10 bölü 2'den de hacmimiz 5 litre olur arkadaşlar. 8. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 8. soru şöyle diyor ki 60 miligram magnezyum hidroksitin üzerine 10 litre su eklendi. Doygun çözelti hazırlandığına göre kaç miligram madde çözünmeden kalır? O zaman biz bir çözünürlüğü bulalım. Magnezyum hidroksitin iyonlaşma denklemini yazıyorum arkadaşlar.
Magnezyum artı 2 artı 2 tane OH eksi 1. Çözünürlüğe X dedim. X molar. Magnezyum artı 2 iyonları X molar. OH iyonları 2X molar. Buradan KÇÇ magnezyum artı 2 iyonları derişimi çarpı OH iyonları derişiminin karesi 2x'in karesi yani 4x küp. 4x küp eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'ye. Şöyle 4'ler götürsün. X eşittir 10 üzeri eksi 4 molar. Çözünürlüğü molarite olarak buldum. Molarite eşittir N bölü V. 10 üzeri eksi 4 eşittir N bölü 10 litrelik bir çözelti hazırlamış. Buradan mol sayısı 10 üzeri eksi 3 mol olarak buldum. Buradan arkadaşlar grama, oradan da miligrama geçiş yapalım. 10 üzeri eksi 3 mol magnezyum hidroksit. 1 mol magnezyum hidroksit mol kütlesi lazım. Magnezyum 24, oksijen 16, hidrojen 1, 17. 17 çarpı 2, 34. Kaç yapıyor o zaman? Yanlış yapmayalım işlemi. 30, 50, 58. 58. 58 gram yapıyor 1 mol arkadaşlar. Biz 10 üzeri eksi 3 molden bahsediyoruz. 10 üzeri eksi 3 çarpı 58. Bir de 1000 ile çarpıyorum. Neden 1000 ile çarpıyorum? Çünkü gramdan miligrama çeviriyorum. Şunlar birbirini götürüyor. 58 miligram arkadaşlar magnezyum hidroksit çözünmüş halde. Ben 60 miligram atmıştım. 60 miligram attım. 58'i çözündü. 2 miligramı çözünmeden kaldı. Çöktü arkadaşlar. Cevap A şıkkı. 9. sorumuzla devam edelim. 9. sorumuz gelsin bakalım. Aşağıdaki maddelerden hangisinin saf sudaki çözünürlük denklemi yanlış verilmiştir? Evet, bakalım hemen arkadaşlar hangisinde hata var. Kalsiyum fosfatın 3 tane demesi lazım. 3 tane kalsiyum artı 2, 2 tane de fosfat eksi 3 olması lazımdı. Cevabı bulduk. Demir 2 sülfür, demir artı 2 sülfür tamam doğru. Çinko klorür, çinko artı 2, 2 tane klor eksi 1. Krom 3 hidroksitte de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakır 1 bromürde de yine sıkıntı yok. Ne olması gerektiğini söyledim zaten A şıkkında. Kalsiyumun katsayısının artı 2 yüklü iyonun katsayısının 3 olması lazım. Fosfat da PO4 üzeri eksi 3 katsayısının 2 olması gerektiğini söyledik. Ters yazmış, o yüzden cevabımız A şıkkı oldu. 10. sorumuz diyor ki 25 derecede katısıyla dengede bulunan kadmiyum sülfür çözeltisine aynı sıcaklıkta kadmiyum sülfür katısının tamamı çözünceye kadar saf su ilave ediliyor arkadaşlar. O dipteki katıyı tamamen çözene kadar su ilave etmiş. Olay bu. Hangisi yanlış olur diyor. Çözünürlük çarpımı değişmez. Belli bir değeri vardır arkadaşlar. Su ilave etmekle değişmez. KÇÇ'yi değiştiren tek faktör sıcaklıktır. Kadmiyum artı iyonları derişimi diyor. Ne yapmış? Artmış. Arkadaşlar şimdi şöyle. Molarite eşittir M bölü V olduğu için ben bu sisteme saf su ilave edersem kadmiyum iyonların mol sayısı artar. Sülfür iyonların mol sayısı artar. Yani mol sayısı artıyor. Aynı zamanda çözeltinin hacmi de artıyor. Derişim dipte katı bitene kadar değişmez. O yüzden kadmiyum iyonları derişimin sabit kalması lazımdı. Bu ifade yanlış. Çözeltinin kütlesi artar mı? Evet, belli bir kütlesi vardır. Su ilave ettikçe ne olacak? Hem çözücünün kütlesi hem de çözünen madde ne olacak?
Dipte katı bitene kadar iyonlarını ayrışacak. Bu da ikisi de çözeltinin kütlesine katkıda bulunacak. Çözelti çözücü ve çözünenden oluşur. Çözeltinin kütlesi artar yani. Yanlış istiyor. O yüzden yalnız 2 olacak. Dipte katı bitene kadar ne yapacak arkadaşlar? Derişimler değişmeyecek. Çözünürlük değişmeyecek. Ben su ilave ettikçe ne olacak? O suyla birlikte dipteki katı arkadaşlar çözünecek diyoruz. Peki geçelim o zaman bir sonraki soruya. Oda koşullarında 0,5 gram kalsiyum karbonatın suda çözünmesiyle hazırlanan 500 ml kalsiyum karbonat çözeltisinin doygun hale gelmesinin x mol daha kalsiyum karbonat tuzu çözülmesi gerekmektedir. Buna göre kalsiyum karbonat tuzunun çözünürlük çarpımını ifade eden bağıntı nedir? Şimdi 0,5 gram kaç mole denk gelir? Önce öyle başlayalım. 1 mol kalsiyum karbonat 100. 0,5'i 100'e bölerseniz 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol çözünmüş. Ama doygun değilmiş. X mol daha çözülmüş. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol var. Artı X mol var. Şu anda kalsiyum karbonatın kaç mol çözündüğünü doygun halde bulduk. Çözeltinin hacmi 500 mililitre. Yani burada eklenen katın hacmi değiştirmediği kabul edecek. Bölü 0,5. Şu anda çözünürlüğünü bulduk arkadaşlar. Tabii bunun ne yapmamız lazım? Karesini almamız lazım. Çünkü kalsiyum karbonat nasıl iyonlaşıyor? Kalsiyum artı 2 karbonat eksi 2 diye. Biz şu 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı x bölü 0,5'te çözünürlüğünü bulduk. İki kere yazacağımız için bunu ne yapacağız? KÇÇ'de kalsiyum artı 2 iyonlarıyla karbonat iyonları derişiminin çarpımının olduğu için bu ifadeyi yazacağız. Bunu matematiksel olarak arkadaşlar düzenlemiş muhtemelen. Şimdi şöyle yapalım. Şu 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 0,5'ten ne gelir? 10 üzeri eksi 2 gelir herhalde değil mi? 10 üzeri eksi 2. X'i 0,5'e bölerseniz 2x olur. Bunun karesi şeklinde yazabilir miyiz? Yazabiliriz. 2x artı 10 üzeri eksi 2'nin karesi. Bakın E şıkkında bizi bekliyor. Yani şunu düzenledik. Şu ifadeyi, şu yuvarlak içine aldığım ifadeyi arkadaşlar şu hale getirdik. Matematiksel ne yaptık? İşlem yaptık. İkisini de ayrı ayrı böldüm aslında. Nereden geliyor onu da göstereyim istiyorsanız. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 0,5 işleminden geliyor. Şu 2x de nereden geliyor? X bölü 0,5'ten geliyor. Peki geçiyoruz o zaman bir sonraki sorumuza. 12. sorumuz gelsin. Diyor ki XY2 katısının saf suda çözülmesi sırasında suya verdiği iyonların derişim zaman grafiği verilmiş. Tamam. Buna göre KÇÇ'sini saf sudaki çözünürlüğünü soruyor. X artı 2, Y eksi 1. X'ten bir tane, Y'den iki tane. Formülümüz XY2 şeklinde. X artı 2 iyonları, Y eksi 1 iyonları 2 tane var. Tabii X artı 2 iyonları derişimi 10 üzeri eksi 5 molarken Y eksi 1 iyonları derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Çözünürlüğümüz ne? 10 üzeri eksi 5. Çözünürlüğümüz 10 üzeri eksi 5. KÇÇ'miz X artı 2 iyonları derişimi çarpı Y eksi 1 iyonları derişiminin karesi. Buradan da ne çıkacak? 4 çarpı 10 üzeri eksi 15 çıkacak cevabımız. O yüzden 5 oldu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki testten sorular çözmeye. Diyor ki X3Y2 katısının 500 mililitre doygun çözeltisiyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım hemen bunun bir iyonlaşma denklemini yazayım. X3Y2 katısının denklemi şöyle. 3 tane X artı 2 artı 2 tane Y eksi 3'te iyonlaşma. Buna işte çözün A molar diyelim. 3A molar. Bu da 2A molar. KÇÇ 3A'nın kübü çarpı 2A'nın karesi şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Buradan da 27A küp çarpı 4A kare düzenlersek 108A üzeri 5. 108A üzeri 5 eşittir. Şunu da düzenliyorum. 108 yüzde çarpı 100'e bölüm 10 üzeri eksi 20. Şu 108'ler götürsün, A buradan 10 üzeri eksi 4 çıkacak. Çözünürlüğünü bulduk. Çözünürlüğü neymiş? 10 üzeri eksi 4 molar. Mesela 3. öncülde Y eksi 3 iyonları derişim diyor. Y eksi 3'ten 2A var. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır. Doğru. Şimdi birinci öncülde X artı 2'nin molünü soruyor. Biz derişimini bulabiliriz. 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. N bölü V hacmi 500 litre yani 0,5 litre. Buradan da ne çıkar? 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çıkar arkadaşlar. Yani 0,03 mol çıkmaz. Bu ifade yanlış. 1,64 gram X3Y2 mi çözülmüştür? Şimdi hemen buradan gidelim. Çözünürlüğü X3Y2'nin 10 üzeri eksi 4 molar. N bölü çözeltinin hacmi 0,5. Yani ne çıkıyor buradan? 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol çözülmüş. 1 molü 164 gram arkadaşlar. 164 ile 5 çarpı 10 üzeri eksi 5'i çarparsak kaç gram çözündüğünü bulabiliriz. Çarpalım 500, 800, 820. 820 çarpı 10 üzeri eksi 5 gram arkadaşlar. Bu da ne yapmaz? Böyle bir değer çıkmaz. Çok çok daha küçük bir değer çıkar arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız yalnız 3'tür diyoruz. Peki geçtik hemen bu testin ikinci sorusuyla devam edelim. T santigrat derece 250 mililitre doygun baryum sülfat çözeltisinde toplam 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol iyon bulunmaktadır. KÇÇ'si nedir? Tamam, şöyle baryum sülfatın şöyle iyonlaşma denklemini yazalım arkadaşlar. Baryum artı 2 artı sülfat eksi 2 diye. X, X, X diye yazdık. X bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol iyon bulunmaktadır diyor ya. Şöyle yapalım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol iyon kaç molere denk geliyor? 250 mililitre. Yani 0,25 litre. Litreye çevirdim bunu. Buradan arkadaşlar bir sayıyı 0,25'e bölmek onu 4 ile çarpmaktır. 4 ile çarparsanız 20 çarpı 10 üzeri eksi 6, 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Yani şu anda iyon derişimleri toplamı bu. İyon derişimleri toplamı. X, X olduğuna göre demek 10 üzeri eksi 5'i bu, 10 üzeri eksi 5'i bu. Çözünürlüğü de 10 üzeri eksi 5 diyebiliriz. Buradan KÇÇ ne çıkacak? 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5'ten 10 üzeri eksi 10 yani B şıkkı çıkacak.
Üçüncü sorumuz gelsin. T santigrat derecede kurşun 2 florür katının KÇÇ'si verilmiş. Doygun çözeltinin derişimi aynı sıcakta 500 mililitre saf suda bir de KÇÇ. KÇÇ bağıntısıyla başlayalım öncelikle arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Şöyle ben iyonlaştırayım. PbF2 katısının iyonlaşma denklemi kurşun artı 2 artı 2 tane flor eksi 1 işte A molar, A molar, 2A molar diye yazdım. Yani 4 A küp, 4 A küp eşittir. KÇÇ'yi de vermiş. Oradan tüm işlemleri yapayım. 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 diye yazdım. Şöyle 4'e böldüm, 4'e böldüm 8. Küp kökünü aldım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar çıktı. Şimdi önce neyle başlayalım? KÇÇ bağıntısı kurşun artı iyonla derişimi, flor iyonla derişimi karesi. Doğru yazmış arkadaşlar. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çözünürlüğü. Evet, doygun çözeltinin derişimi. Doygun zaten KÇÇ hesaplanabilmesinin doygun olması lazım. Bu da doğru. Aynı sıcakta 500 mililitre saf suda 10 üzeri eksi 4 mol çözünür diyor. Molarite eşittir N bölü V. Çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. N bölü hacmimizi 500 mililitre alırsak 0,5 yapar. Buradan da 10 üzeri eksi 4 mol olur diyoruz. Şimdi burada çözeltinin hacmi değil, suda çözünür falan hocam hani suyun bu aslında hacmi çözeltini. Yani burada çözünen maddeler çok küçük olduğu için ihmal edilebiliyor arkadaşlar. Yani bazen su diyor, bazen çözelti diyor. Burada böyle bir karmaşa var gördüğünüz gibi ama ne aldık? Bir çözelti olarak kabul edip oradan yaptık. Çünkü çözünen maddeler gerçekten burada çok çok az olduğunun tekrar altını çizelim. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Diyor ki 25 derecede XY3'ün saf suda çözülmesi oluşan 2 litrelik doygun çözeltideki iyonların derişim zaman grafiği verilmiş. Hemen şöyle X artı 3 katyondan şöyle A var diyor. Anyondan da 1.2 10 üzeri eksi 4. Şimdi nasıl yapabiliriz? Saf suda çözünmesiyle. Tuzun formülünden gidebiliriz arkadaşlar. X artı 3, Y eksi 1 ya. Çaprazlarız, bu nasıl bir tuz? X, Y3 şeklinde bir tuz deriz. X, Y3 şeklinde bir tuz suda şöyle iyonlaşacak değil mi? X artı 3 artı 3 tane Y eksi 1. Şimdi Y eksi 1 iyonları 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarsa 3'te 1'i ne yapar? 3'e bölelim. 0,4 çarpı 10 üzeri eksi 4 diyebiliriz. Düzenleyelim hatta bunu. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bu da 12 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar şeklinde yazalım. Tamam. A değerinin arkadaşlar A değerini bulduk. Yani şu değer 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 doğru. X, Y3'ün çözünürlük çarpımını hemen bulalım. KÇÇ eşittir X artı 3 iyonları derişimi çarpı Y eksi iyonları derişiminin kübü. Yani 12'nin kübünü alacağız arkadaşlar. Artı 4 ile çarpacağız. Yani mesela 1.6 diye bir şey çıkması imkansız. Kaldı ki 10 üzeri eksi 5'lerin kübünü alırız. 10 üzeri eksi 15, 10 üzeri eksi 20'li falan bir şeyler gelecek. O yüzden bunu hiç işlem yapmadan yanlış olduğunu söyleyebilirim. Çözelti 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol XY3 çözülmüştür. Şimdi çözünürlüğü ne bunun? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar değil mi? Molarite eşittir M bölü V.
4 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir N bölü hacmimiz 2 litre diye vermişti sorunun başı. 2 ile çarpınca 8 çarpı ne oluyor? 10 üzeri eksi 5 mol çözülmüştür. Bu ifade de doğrudur. Cevap 1 ve 3 yani C şıkkıdır diyoruz. Geçtim arkadaşlar bir sonraki soru, 5. sorumuza. XY2'nin doygun çözeltisindeki X artı 2 iyonları derişimi 10 üzeri eksi 5 molardır. Çözünürlüğü nedir? XY2'nin KÇÇ'si nedir? Tamam. XY2'ni hemen şöyle iyonlaştıralım. X artı 2 artı 2 tane Y eksi. X artı 2 iyonları derişimi 10 üzeri eksi 5 molarsa Y eksi iyonları 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir. Çözünürlüğü de 10 üzeri eksi 5 molar diyoruz. 10 üzeri eksi 5 çözünürlüğü 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5. KÇÇ'de 10 üzeri eksi 5 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesinden arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 15 çıkacak. Cevabımız E şıkkı olacak. Altıncı sorumuza devam edelim. Altıncı sorumuz diyor ki yine bir grafik vermiş. İyon derişimi A eksi iyonu B artı Y iyonu var. Buradan hemen çaprazlayalım. Mesela A eksi A önce değil B yazacağız. Çünkü B katyon. B artı Y A eksi X çaprazlarsak nasıl bir tuz? B X A Y şeklinde bir tuz olacak. Şimdi B X A Y şeklinde tuzumuzun iyonlaşma sonucunda X tane B artı Y iyonu artı Y tane A eksi X iyonu oluşacak. Ve bunları vermiş mesela B artı Y iyonu 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarken Y A eksi X iyonu 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Yani demek ki arkadaşlar B'den 2 tane varken A'dan 3 tane var. Tuzumuzun formülü bu. Böyle olunca doğal olarak yani nedir? X'in yükünün eksi 2 olduğunu, X'in yani buranın eksi 2, buranın da artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar bu ifade nedir? X 3'tür demiş. Hayır, yanlış söylemiş arkadaşlar. Ters olacaktı. KÇÇ'si doğru mu? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün buraya X yerine 2 yazalım. Y yerine 3 yazalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün kübü. Buradan ne çıkacak? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Buradan da 27 çarpı 10 üzeri eksi 9. 108 çarpı 10 üzeri eksi 15. Evet, bu da doğru oldu o zaman. Tuzun kimyasal formülünü bulduk zaten. B2A3 diye, bu da doğru. Cevap 2 ve 3 yani E şıkkı oldu. Bir sonraki sorumuz 7. sorumuz şöyle. Yukarıdaki diyor kaplarda bulunan sulu çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur? Doymamış XY2 çözeltisi ikinci kapta doymuş. Her iki kapta da X artı iyonları Y eksi iyonları derişimine eşit değildir. Çünkü birinde doymuş, birinde doymamış arkadaşlar. Bu şekilde bir şey söyleyemeyiz. Sonuçta doymuş çözelti biz KÇÇ'den derişimleri bulduk da doymamışlar ne kadar hani Eklenmiş. Daha ne kadar eklenecek bunu söyleyemeyiz. Yani sonuçta X artı 2 iyonlarıyla Y eksi iyonları derişimi eşit değildir. Kaldı ki zaten hani yani kendi içlerinde kapları söylüyor. Biz X, Y2'yi iyonlaştırdığımız zaman X, Y2, X artı 2, 2Y. Kendi içlerinde sormuş ilk öncülü. Aslında ben soruyu yanlış anladım. Kabın içerisinde, birinci kabın içerisindeki diyor ki X artı 2 iyonuyla Y eksi 1 iyonu derişimi eşittir. Hayır, her zaman Y eksi iyonların derişimi nedir? X artı 2'nin 2 katıdır. O yüzden bu ifade zaten yanlış. İkinci kapta doymuş olduğu için KÇÇ'den bulabiliriz. Yani çözünürlüğü A desek A, A, 2A değil. Buradan 4A küp eşittir. 256 çarpı 10 üzeri eksi 12. 4'e böldüm, 4'e böldüm 64. Küp kökünü aldım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 çıktı. Yani ikinci öncül doğru arkadaşlar. Birinci kaptaki Y eksi iyon derişimi ikinci kaptaki Y eksi iyon derişiminden küçüktür. Evet, sonuçta doymamış olduğuna göre daha küçük olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz aynı sıcaklıkta. Cevap Denizli arkadaşlar. Geçtim bir sonraki soruya. 8. sorumuz gelsin bakalım. XY tuzunun çözünürlük çarpımı KÇÇ'si 10 üzeri eksi 10 olarak verilmiş. 1 litre 10 üzeri eksi 6 molar XY çözeltisine çökmenin başlayabilmesi için sabit sıcaklıkta en az kaç mililitre su buharlaştırmanın? Böyle bir soru tarzı çözmüştük. Önce çözünürlüğünü bulalım arkadaşlar. XY tuzu şöyle X artı 1 Y eksi 1 diye iyonlarını ayrıştırma ayrıştırma. A molar, A molar, A molar yani çözünürlüğüne. A kare eşittir 10 üzeri eksi 10'dan A eşittir 10 üzeri eksi 5 çıkacak. Çözünürlüğü bu. Bu doygun çözelti arkadaşlar. Elimizde 1 litre 10 üzeri eksi 6 molar var. 10 üzeri eksi 6 çarpı 1 litre. Bunu mililitre olarak yazalım. 1000 mililitre. Hedef 10 üzeri eksi 5 olduğunda çökme başlayacak arkadaşlar. Ve 10 üzeri eksi 5'e böldüm. 10 üzeri eksi böldüm. 10 üzeri eksi 1 yani 100 oldu arkadaşlar. 100 mililitre kaldığı anda çökme başlayacak. 1000 mililitreden 100 mililitreye düşebilmek için 900 mililitre ne yapmamız lazım? Su buharlaştırmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Geçtim o zaman bir sonraki soruya. 25 derecede saf suda bir miktar bakır 1 bromür katısı çözülerek hazırlanan 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar 1 litrelik çözelti ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Doygun mudur? Hemen bu verilen, yani daha doğrusu KÇÇ'den doygunluk sınırına bakalım. Bakır 1 bromür katısı şöyle iyonlaştıralım. Bakır artı 1, brom eksi 1 diye. Çözün X olsun. X, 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 X kare eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'den X eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar çözüldüğü zaman doygun oluyor. Burada ise baktığın zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 var arkadaşlar. Doygun değildir. Çünkü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'te doygun oluyor. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 şu anda olmaz. Aynı sıcaklıkta çözelti suyunun yarısı buharlı çözelti doygunluğa ulaşır. Ne zaman doygunluğa ulaşır? Hemen bakalım arkadaşlar. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 1 litre, yani 1000 mililitre olarak alalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olduğu zaman doygunluğa ulaşır.
Bu. Şöyle götürelim. İkiler götürsün. 10 üzeri eksi 4. Buradan da 10 üzeri eksi 1 kaldı. V eşittir 100 mililitre olursa doygunluğa ulaşır. Yani 1 litreden 100 mililitre düşersek, 900 mililitre su buharlaştırırsak, 900 mililitre su buharlaştırırsak olur. Yani yarısı değil arkadaşlar. Bu da yanlış. Çözeltinin doygunluğa ulaşması için aynı sıcakta 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol daha bakır 1 bromür çözülmedir. Şimdi elimizde 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol çözülmüş var. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol, molarite eşittir M bölü V'den 1 litre olduğu için mol olarak yazdım. Bu kadar daha çözsem ne olur bunu? Şöyle yazsam bunu 18 çarpı 10 ile çarpı 10 üzeri eksi 5 mol. Bu kadar çözsem çözeltinin hacmi değişmediği kabul edilir. Buradan ne olur? 20 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 1. Bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar yaptı mı? Yaptı. Bizim de zaten doygunluk sınırımız o mu? Evet, o zaman arkadaşlar bu ifade doğrudur. Cevabımız yalnız 3 olacak. Evet, son bir soruyla arkadaşlar bitiriyorum. 25 derecedeki çözünürlük çarpımında verilen tuzlarla aynı koşulda çözünürlüklerin karşılaştırması. Arkadaşlar pratik bir yoldan yapacağım bunu. 4 iyonluysa direkt 27 x üzeri 4'e eşitleyin. 2 iyonluysa x kare eşitleyin. 3 iyonluysa 4x küpe eşitleyin. Bunlar pratik yollardır arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman işte yaklaşık bir değerler bulalım. Mesela bunu direkt görebiliyoruz zaten. 2 çarpı 10 üzeri eksi 7 olarak gördüm. Bunu da yine hızlıca görebiliyoruz. Bunu da 10 üzeri eksi 4 molar olarak gördüm. Eşitliyorum bunları birbirine. Yani yazdığım değerleri KÇÇ eşitliyorum. Bu da arkadaşlar yani tamam tam şey gelmeyecek ama mesela nedir? 10 üzeri eksi 36, 10 üzeri eksi 9 bandında bir şey olacak. Şimdi baktığım zaman çözünürlüğü en fazla gördüğünüz gibi 10 üzeri eksi 4'te üçüncünün. 10 üzeri eksi 7 var, 10 üzeri eksi 9 var arkadaşlar. Kim daha büyük? O 10 üzeri eksi 7 daha büyük. O yüzden 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu şekilde yorum yapabiliriz arkadaşlar. Bu dersimizde bu videoyla bitirmiş oluyoruz. KÇÇ ile ilgili etkeden faktörlerle ilgili video çözümlerimiz devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.